Sen bu sen şey yap. Ne dedi sen? Sen bunu observasyona devam et.
yirmi üç otuz beş yüz on iki merkez. Dinlemedim.
Tamam, biz tansiyon da de.
Anlaşıldı.
Ama biraz.
Yüz on iki merkez.
Şey, delikanlı sen T C'ni biliyor musun? T C kimlik numaranı biliyor musun?
Abi daire numarası kaç buranın?
Birdir herhalde abi. Daire birdir yani muhtemelen. Bakayım mı daire numarasına?
Bak abi.
Olumsuz yirmi altı kırk medikal park yoğun bakımları dolu.
Sekiz kişilerdi. Dördü çocuk, dördü yetişkin. Uyuyorlar, akşam biz hastaneye götürmüştük. Hani biz mide bulantısı, soğuk algınlığı diye düşündük. Ama gece işte bacadan çıkan yanmış gaz geri geldiği için fark etmeden bir daha işte zehirlenmiş çocuklar Allah'tan uyanmışlar. Yani dikkat etsin vatandaşlar bu soğuk günlerde. Sıkıntı.
Baca çıkmış değil mi abi?
Aynen baca yerinden çıkmış.
Dün bir daha mı götürmüşsünüz?
Dün değil, bu akşam götürdük. Ama dünden beri böyle bir üşütme gibi şeyleri var, sıkıntıları vardı. Ama üşütme değilmiş de doğalgaz, biz farkına varmadık. Yanmış gazın kokusu olmadığı için bilemedik yani. Vatandaşlar dikkatli olsun, sıkıntılı vallahi.